Zehra'nın en yakın arkadaşı, bembeyaz tüylü Paspas adında bir kediydi. Paspas kahverengi, yumuşak hasır paspasın üzerinde uyumayı çok severdi. Orası onun en güvenli ve en rahat yeriydi. Bir sabah Zehra kapının önündeki paspası gördü ve gülümsedi. "Ah, ne kadar da tozlanmışsın," dedi. Kalın paspası yerden kaldırdı ve dışarıya doğru taşıdı. Kedi Paspas uyandı. Gözlerini açtı ve baktı. O da ne? Paspas gitmişti. Yer bomboştu. Kedi Paspas'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. En sevdiği şey neredeydi? Kedi Paspas hemen bir maceraya atılmaya karar verdi. Önce mutfağa baktı. Paspas orada değildi. Sonra oturma odasına baktı. Orada da yoktu. Paspas bir koku aldı. Ama bu koku içeriden gelmiyordu. Pencerenin altındaki aralıktan geliyordu. Kedi Paspas dışarıya doğru koştu. Bahçedeki çimlerin üzerine serilmiş, güneş ışığında parlayan bir şey gördü. Bingo! Paspas artık çok daha temiz görünüyordu. Güneş onu ısıtmıştı. Kedi Paspas koşarak gitti ve kendini paspasın üzerine bıraktı. Mis gibi sabun ve güneş kokuyordu. Kedi Paspas bu macerayı çok sevdi. O gece en yumuşak arkadaşının üzerinde mışıl mışıl uyudu. Yarın mı? Belki yarın bahçede bir kelebek macerası yaşardı.